Terzi Ahmet Özer'in yanındayız. E, İnternette en çok araştırılan konulardan bir tanesi de e, terzi fiyatları. iki bin yirmi ikinin terzi fiyatları ne kadar Ahmet Bey?
Şimdi önce hoş geldiniz. Ben Ahmet Özer, Sevgi Dikimevi. Yani kırk iki seneden beri dükkanda çalışıyoruz Allah nasip ederse. Yalnız şu, şöyle söyleyeyim. Eskiye göre işlerimiz daha iyi bizim. Yani ekonomi tamam bozuk da şu anda terzilerin işi daha iyi. Yani buna inanıyorum, inanın. E, tamir üzerine e, herkes yapabileceği işi alsın. Şimdi terzi diyor ki ona on lira yirmi lira. Fiyatları düşük tutuyorlar arkadaşlarımız. Bu sefer adam atıyorum iki bin liraya bin beş yüz liraya elbise alıyor. Adam paçasını on liraya kıvırıyorlar, beş liraya kıvırıyorlar. Kardeşim güzelce yirmi lira al, adam gibi yap. Yani bunlar maalesef böyle yapmıyorlar. Bir de geçen seneye göre bizim fiyatlarımız aşağı yukarı bir yüzde elli arttı. Yani bunu diyebilirim yani rahat rahat.
Mesela e, paça kesme, daraltma, gömlek,
Ya şimdi öyle olduğu zaman şöyle yapıyoruz. Genellikle paçadan daraltmayla beraber kumaşta elli lira. Öbür günde otuz lira, kırk lira orada değişiyor.
e, paça kesme kotun ne kadar?
Kotlarda. on beş lira alıyoruz biz.
on beş.
on beş lira alıyoruz. Biz yüzde elli artırdık. Yani ama duyuyoruz, arkadaşlarımız geliyor buraya, müşterilerimiz. Çok yüksek fiyat yapıyorlar. Bu da yani günah yani.
E, bazı, bazı terzilerde yüksek fiyat mı yap?
Günah. Yapıyorlarmış. Ha düştü yapan var.
Evet.
Düştü yapan var. E mesela adam atıyorum orijinal paça yapıyor gibi ya alakası yok orijinal paçayla. Artı mesela iplikleri de-, renk değiştirmiyor. Bakıyoruz, inanır mısın buna? Koyu griyle siyah dikiyor. Ya kardeşim ipliğini değiştir, adam gibi paranı al. Ama ya maalesef yapmıyorlar. Üşengeç arkadaşlarımız.
E, mesela e, bir vatandaş terziye malzemesini verdi. Terziden e, eşyasını geri aldı. E, nesine dikkat etmeli? Dikişlerine mi? Kesimine mi?
Yani genellikle bir, bir hani paça ölçülerine bakması lazım. Mesela atıyorum geliyorum bize diyor ki adam bir paçam yirmi olsun diyor. E ben şimdi tek taraftan alıyorum mesela sen dedim yani terzilik gibi tek taraftan. Bu sefer ütü dönüyor. Ütü dönülmez yani bunu iki taraftan alması lazım kumaşlarda genellikle. Yani onun için ölçsün baksın yani ayıp değil bunlar yani. Adam para veriyor sonuçta. Müşteri para veriyor. Gene işe baksın yani dikişine baksın. Yamuk mu yumuk mu? İnanır mısın böyle var ya affedersin böyle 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 si, şey sinek şişesi bildim derler. Bir şeyler vardır laflar demiyorum bunları. Yani dikişleri yamuk oluyor.
Bunlara baksın. Ve özellikle söylesin arkadaş. Şimdi geliyor mesela diyor ki arkadaş ya ben bunu yaptırdım plan terziye. Ya bunun ismini söylemeye gerek yok. Arkadaşım dese kadar arkadaşım ya gözünden kaçmış bunu yap geri desen yapar o adam. Eminim ben. Bunu desin arkadaşlara. Yani hangi terzi yaparsa yapsın geri görsün. Yapsın. Yani ben ya lanet olsun gitmeyeceğim falan dediği zaman o adama fırsat veriyoruz. Bu sefer o adam aynı hataları yine yapıyor. Yani bunu özellikle iş yapalım. Yani uyaralım yani. Kısaca herkes hakkını arasın yani.
Evet.
Ben çok zamanda ödedim ben zamanda. Şimdi inan bak buna adam geliyor biz yanlış kesmişiz olabilir. Kaç para pantolon? beş yüz lira. Şimdi beş yüz lira o zaman şöyle parayla başımdan geçen bir olay anlatayım. Ben müşteriye burada yanlış kıyafet vermişim ben. Pantolonu yanlış vermişim ben. Ondan sonra renk aynı. Adam boyu atıyorum birisinin yüz seksen, şey, bir seksen, birinin benim gibi adam birisi de bir altmış boyunda adam. Onun kunu ona vermişim, onun kunu ona vermişim. Geldi adam bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi, benim kumaşım dedi altın yıldız dedi. Allah Allah. Doğrudur arkadaşım. Kaç para? Dedim şu kadar. Tak adam parasını verdim ben. Çünkü hata bende. Yani müşteriden tartışmaya hiç gerek yok. Bir baktık adam kumaşı getirdi. Ya abi yanlış getirmişim ben almışım dedi. Getirdi. Baktık inanır mısın var ya alpaka kumaşı. Yani müşteri de bazı konularda dürüst değil yani. Yani bizim işimiz yok mu? Bizim işimiz de var. Ama müşteri mesela atıyorum yani şu şeyse bunu değerli başka türlü konuşuyor.
Evet.
Maalesef günüm durumlar böyle gün.
E, pandemiden sonra bir ş- açılma oldu mu? E, Pazarcılar e, satışların arttığını söyledi. Size de yansıdı mı bu iş?
Gülüm yansıdı. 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 Yani bunu inkar gelemeyiz. Hele şu ee, son kaç ay sayın? Dört aydan falan e, baya baya işteyiz yani. Baya baya işteyiz.
Hem e, işlerden memnunsunuz, yoğun.
Gülüm işimiz çok iyi Allah'a şükür. Yani işimiz iyi. Yani ben şu anda terzilik adam gibi yapan arkadaşlarımıza diye söylüyorum. Yani herkesin işi iyi arkadaşım. Herkesin işi iyi. Hatta yanında iki adam çalıştıran üç adam çalıştırabilir. Ama şimdi sen öğlen dükkanı açarsan, yine aynı yere geleceğim ben. Öğlen dükkanı açarsan adam geliyor atıyorum iftardan sonra çalışıyor saat ikiye kadar. E sen öğlenden sonra dükkanı açıyorsun kardeşim ya.
Öğlenci mi dediniz, öğrenci mi dediniz?
Öğlen, öğlen, öğlen.
Anladım.
Öğlen. Öğlen işte atıyorum saat öğlenden sonra dükkan açıyor. O zaman bu ne oluyor? Dükkan olduğu zaman olmuyor. Yani kesinlikle sabahleyin dükkanımızı erken açacağız. Geç kapatacağız. Biz esnaf olarak mecburuz böyle yapmaya. Başka çaremiz yok.
E, meslek arayan gençlere terziliği önerir misiniz?
Vallahi gülüm birkaç kişi geldi. Yani geldiler. Şimdi gece arkadaş babası geldi hatta konuştuk böyle. Oğlan liseye gidiyor. Bu çocuktan hiçbir şey olmaz. Bizim mesleğimiz e, hakikaten sabır isteyen bir meslektir.
Biz burada bir şeyler öğretmek için çocuk var ya, yani çocuk değilse bana genç artık bunda oluyor şimdi. Eskiden çocuk geliyordu, şimdi genç geliyor. Ya çocuğa şunu diyor, şunu ne diyor biliyor musun? Kaç para vereceğim? Ya sen bana bir şey demiyorsun, ben sana kaç para vereceğim? Yani o da haklı kendine göre. Ama e, bu çocuk geliyor daha bana zararı olacak. Benim iplimi bozacak, makinemi bozacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Benim zamanımı alacak öğretmek için. E ama dediğim gibi çocuk küçükken olması lazım. En kötü yani ortaokul bittikten sonra diyecek ki arkadaşım ben çocuğum okumayacak. İlla hani sen okuyup da ne olacak yani? Ben aklım vermiyor zaten okuma okuma okuma, okuma çıkardık bunu. Okuyup da ne olacak? Güzelce bir mesleği verecek çocuğunu okuldan sonra. Ortaokuldan sonra. Okuyanları da görüyoruz. Boş geziyor. Yani meslek sadece terzi için konuşmuyorum ben bunu. Bütün mesleklerde de böyle. Yani durum ama böyle yani.
Teşekkür ederim. Bayram mesajınız var mı?
Gülüm herkesin bayramı kutlu olsun. Allah inşallah nice bayramlara hep beraber iş yapalım. Herkesin işini gücünü rast gelsin.